Merhaba arkadaşlar, FIFA iki bin yirmi iki Fenerbahçe kariyerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Merhaba arkadaşlar, yani bütün Fenerbahçelileri mutlu etmek için açtığımız kariyere yani şampiyon edeceğiz bu sefer ya.
Bu sene yapacağız yani o dokuz yıllık on yıllık hasrete Şampiyonlar Ligi'nde kaldıracağız, o yolda ilerleyeceğiz yani bundan emin olsun Fenerbahçeli takipçilerimiz.
Biz, biz eminiz, siz de emin olun yani.
Ee, yani o sezon bu sezon olacak yani kesinlikle.
Her sezonda o sezon bu sezon diyoruz. Allah bilir bizden.
Her kariyerde de diyoruz ama yani yapacağız ya, eminim ona.
Ya bence Şampiyonlar Ligi'ni kaldırmak La Liga'dan daha iyi şimdi yani konuşmak gerekirse.
Ya o ayrı bir konu ama e, Alanya bu arada tehlikeli bir rakip.
Aynen.
Dikkat etmem lazım.
Türkiye Ligi'nde yani en iyi altyapıya sahip olan bir takım.
Oo, ver o topu geri.
<laughs> Verdi bak. Wilson daha iyi bir şeyde değil miydi Espanyol'da?
O değil ya.
Oo, aynı tip.
Aynı mı?
Aynısı.
Belki kardeşidir.
Bilmiyorum, abisi olabilir.
İkizi olabilir.
Abisidir belki.
<laughs> Abi, bu daha mı yaşlı, o mu yaşlı?
Keldi yani ikisi de.
İkisi de mi kel?
Evet.
O zaman aile genetiğinde var saç şeyi.
Ondan birazcık şeyler işte. Anladın sen.
<laughs> Teta. <laughs>
Detay.
Brazzers'lar biraz.
Evet.
<laughs>
<laughs> Johnny amcaları var onun.
Oo. Nereye gidiyor?
Bence küçülüğe küçümseme çünkü karşındaki takım çok iyi bir takım.
O küçümsemiyorum ben.
Dalga geçerek oynuyorsun şu anda karşı takım.
Hayır, ben Wilson'a takıldım. Wilson biraz aklımı karıştırdı. Osayi Samuel. Osayi abandı Osayi.
Zor.
Yani o şekilde vurmaması lazımdı.
Ama Trivela vurmaya çalıştı. Trivela.
Quaresma abisini çok fazla izlemiş sanırım.
Evet.
Ama dünya
Quaresma Kasımpaşa'da oynuyor.
ama şeyi biliyorsun değil mi? Dünyanın en iyi trivela vuruşlarını yapan oyuncular arasında nadir şey. Oo.
Altaycığım. Yani bak Quaresma'nın klasmanı çok üst düzey bir oyuncu bak. Sonra
Ee, ve biliyor musun Sporting Lizbon'da topa vurmayı, trivela vuruşunu Ronaldo'ya gösteren kişidir Quaresma.
evet.
Ama tabii işte biraz ee, o futbola Ronaldo gibi istekli olmaması, yani istekli de şey değil yani çok böyle çok,
Abanma. Ama her türlü iyi ilerleyen bir oyuncuydu benim gözümde.
evet.
Bence Beşiktaş'a gelmemeliydi.
Aslında Porto'da da istenileni veremediği için zaten Beşiktaş, biliyorsun bizim e, yani takımlarımız öyle yıldızı parlayan, bu arada Mesut Özil ayağının içiyle, o kaleci Serkan.
Serkan tamam.
Ulan ben eliyle çıkarttı zannettim. Allah senin belanı vermesin.
Serkan mı kurtardı?
Serkan kurtardı zannettim. Serkan ne var yani dokunsaydın orada.
Mesut vuramadı ki.
Ben <laughs> güzel vurdu zannettim de. Mesut abicim sağ yan, sol ayağın <laughs> sol ayağına roman yazılır.
Wilson at oğlum. El var, el var hocam. Hocam el var.
Nasıl yani?
Senden değil ondan.
Sol ayağına roman yazılır. Sonuna da sağa kötü <laughs> diye not düşülür yani. O nasıl bir vuruştu abi? Pelkas koş. Oo, enfes bıraktı. Dimitris Pelkas.
Dimitrios Pelkas bu arada.
Dimitris, Dimitris Pelkas.
Dimitris değil arkadaşlar. Dimitrios.
Tam Dimitris diye okunuyor işte.
Hayır.
Direkt de götüne giriyordu falan. <laughs> Burada mı?
Sansürleyelim orayı.
Evet. Burayı duymadınız. Duyarsanız da kulağınızı kapatabilirsiniz. Duymak istemeyen arkadaşlar.
Arkadaşlar abone olmadan izleyen arkadaşlarımız için videomuzu izleyerek yani şey yapıyorsunuz. <laughs> Orada bir konuşamadım.
Bu
Bir zor oldu.
bu şey gibi oluyor. Hani <laughs> reklam vermek amaçlı olmasın ama kaçak yayın izliyorlar yani ona benzer bir şey yani. Abone olmadan izleyenler hep böyle yani. Abone olsanız daha iyi olur bizim için.
Yani bildirimleri açabilirsin.
Kaçak yayına karşıyız arkadaşlar ama Taraftaryum'da daha net çekiyor, <laughs> bilginiz olsun. Yani oradaki yayınlar daha iyi.
Evet.
Tabii kötü örnek olmayalım burada.
Ya alakası yok. Biz çok iyi destekliyoruz bunu. <laughs>
Tabii ki de Bein Spor'u sonuna kadar destekliyoruz. Ama Taraftaryum'da kötü değil yani. I P T V üyeliği almıştım <laughs> altı aylığına yüz seksen milyon. Gayet ideal. Yani üç kişi de kullanabiliyorsun.
Mis.
Mergin Berisha, Berisha Dimitris Pelkas'ı gördü. Pelkas ortaya açtı. Nereye açtı? Juan Fran.
Jean Frank.
Juan Fran'ı biliyor musun sen? Atletico Madrid'in sağ bekiydi ha. Kötü değil öyle.
Evet öyle. <laughs>
Gerçekten değil. Abi güzel pas.
Wilson at. Zor.
Altay oğlum, Altay, Altay. Altay.
Şimdi Altay'ı bekle.
Umut Güneş. Abi ama çok şey genç Türk oyuncu çıkartmadı mı ya?
Hadi oğlum gol atarsınız.
Kim Min-jae? Hatırla Zalai'yi. Hadi çıkalım buradan. Bir gol daha gelir buradan.
Bence bitti. <laughs>
Hakem beni duydu. Hakem gol atmamı istemedi aslında.
Yani bence de.
Sağlık olsun bir sıfır.
Özil artık <laughs> yok ya, Özil'den kalmamış.
Bu arada Ali Koç'un Özil'le ilgili son açıklamasını gördün mü? Af durumu gibi bir şey söz konusu değil dedi.
Kal. Olmayacak. Ne oldu? Ben tam bilmiyorum aslında ya o muhabbeti.
Yani ben de çok hakim değilim. Hani nasıl hakim değilim?
Ne yapmış? Takımdaki herkes anasını mı söylemiş?
Tahminim Hayır, tahminim büyük ihtimal o, o hocanın kadro seçimine laf söylemişler. Oynattığı futbola İsmail Kartal'ın. Yani şimdi e, Mesut'un da kariyeri İsmail Kartal'ın şeyinden büyük geldi. <laughs> Yani şeyinden derken <laughs> teknik direktörlük kariyerinden yani. Tabii ki de kötü bir hoca değil ama yani Mesut'un gördüklerini o görmemiştir yani. Mesut Özil.
Ya Mesut, ya Mesut artık oynayabilen bir oyuncu değil ya.
Abi zaten yani şimdi e, burada açıklayamayacağım şeyler var.
Türkiye'ye gelen oyuncular
Özel hayatı. E, yani bununla ilgili mesela çok açıklamalar geldi. <laughs> Kendi kaldırdı topu. Tamam mı? Gördün mü? Kendi kaldırdı. Kendi vurdu. <laughs> Ortama kimse gelmiyor.
Oğlum vurmayacaksanız vurayım oğlum.
Ben orta açayım kimse gelmiyor der gibi.
Vurmayacaksanız vurayım ben ha. Al. Al. Geçirdiler adama böyle.
Garoy yani attılar. Offside. Al geçirdiler ha. Nereye geçiriyorlar onlar?
<laughs> Osayi Samuel.
Ee, video bittiğinde Mesut'un Arsenal'daki özel hayatını ve Arsenal'ın Mesut'tan gez- e, vazgeçme hikayesini sana anlatayım. Hak verirsin.
Ne yapıyor tabii bilmiyorum.
Ee, tabii bu İngiltere basınının ortaya çıkarttığı bir şey ama e, şey partilerindeymiş. Ee, yani tabii ki bunun aslı ve gerçekliği ne kadar var bilmiyoruz ama e, böyle yani Mesut'a biraz da aslında iftira atılma derecesine geldi.
Ya tabii.
Kokain partilerine falan katılıyormuş.
Bilmiyorum.
Evet, asıl Arsenal'ın Mesut'tan vazgeçme hikayesi bu. Yani İngiltere basının aslında birkaç
Ama Arsenal'ın sonra Real Madrid'e gitmedi mi sonra?
yok. Real Madrid'den sonra Arsenal'a gitti.
Real Madrid.
Dimitris yine aldı. Çok güzel aldı. Osayi. Mergin Berisha.
Mesut Borussia Dortmund oynuyor değil mi?
Hayır, Schalke'de oynadı.
Ha, pardon Schalke'de pardon.
Evet.
Ya zaten Schalke'nin prime dönemi bitti artık.
Hayır. Şa Şa evet Schalke. Schalke, Schalke. Ya Werder Bremen ya da Schalke'ydi.
Büyük ihtimal. Zaten Alman doğumluydu.
Evet. Bu arada kadroyu yani yorulan oyuncuları değiştirmek istiyorum. Ee, Miaza'yı görmek istiyorum ya.
Zayis güzel bu arada.
Ferdi'yi alayım mı?
Al. Pelkas'ın yerini al bence.
Rossi'yi de buraya alayım değil mi?
Evet.
Sağ alayım.
Bir tane Osayi Samuel gibi kendi açtı ortaya kafa vurmazın en azından.
Belki daha farklı şeyler yapabilir.
Yani kendi açtı ortaya rövaşata çeker.
Evet. Yetenekleri var.
Ama Rossi çok güzel var bu arada.
Aslında Fenerbahçe'ye gelen oyuncuların hepsi potansiyelli ama nedense
Büyü var büyü.
abi gerçekten bak ben ona inanmaya başladım. Neden biliyor musun? Sana şöyle bir örnek vereyim. Ee, şeyi biliyorsun değil mi?
Oy.
Aa, bu Fenerbahçe atacak.
Gol bekliyoruz.
Hatırlıyorum.
Slimani'yi biliyor musun?
O kim?
Fenerbahçe'nin aldığı bir tane şey vardı. Santrofor vardı. Fenerbahçe'de gol atamadı adam. O Fenerbahçe'de Monaco'ya gitti. O sezon gol kralı oldu Fransa Ligi'nde. İrfan Can. Hadi oğlum İrfan Can be.
Güzel güzel.
Ama tabii şimdiki takipçilerimiz tahmin ederim bilmem ya da izlediler mi bilmiyorum ama e, Fenerbahçe ooo Fenerbahçe kariyeri bir Daniel Guiza gördü.
Ferdi.
Allah bir daha o günleri Fenerbahçe kariyerine yani e, taraftarına yaşatmasın. <laughs> Boş kalelerin efendisiydi. Hatırlar mısın Daniel Guiza'yı?
Evet. fifty fifty.
Bir nevi hatırlarsın belki, bizim eski dönemimiz çünkü o Daniel Guiza. Senin daha kundakta biberonla süt içtiğin dönemler.
<laughs>
Bence maç bir sıfır bitti.
Gol yiyeceksin.
Emin misin?
Gol yiyeceksin.
Ha sen gör.
Gol yiyeceksin.
Harbiden yiyorduk lan. Harbiden yiyordum ama bak.
Gol ama gol diyorum.
Bu kamera açısı beni biraz zorluyor ha.
Evet zorlu dedikten sonra adamı Paris'e gönderdim.
Ya Zayt çok iyi sıyrıldı. Mergin Berisha. Dön oğlum. Ayağının içiyle yaz. Kaleci Serkan. Kaleci Serkan. Ya bu kim ya Zayt?
Ferdi.
Ferdi mi Zayt mı?
Evet Ferdi. <laughs> Ferdi sol ayak. Yani ne yapmasını bekliyorsun adam?
Ama o kadar da kötü vurulmaz ya.
Yok Ferdi sakat olmasına rağmen Fenerbahçe'de diğer oyunculardan daha çok antrenman ve spor yapıyor.
Çolak şekilde mi oynuyor yani, sakat dedin de. Bilmiyorum. Bizim bilmediğimiz bir sakat. Oo!
Oy. Ferdi Ferdi.
Enfes vurdu Ferdi.
Ne oldu?
Hayır sen sakat sakat oynuyor deyince ben de koltuk değneğiyle mi çıkıyor diye maça diyecektim.
Şu ne yapıyor orada?
Koltuk değneği bana soktu yani.
Şu ne yapıyor köşede?
Hangisi?
Antrenmana çıkmıyor. Maç bitmiş oğlum maç. Adam nasıl kaldırmış be?
Çok güzel enfes vurdu ya.
Yani ben dedim zaten.
iki sıfır. Net bir skor iki sıfır. Ve maç bitti. Bundan sonraki maçımız Konya. Onu simüle etmeyi düşünüyorum ve e, o maç bu maç diyerek e, şeyden kesinlikle alınacak bir öcümüz var Olympiakos'tan.
Olympiakos'tan iki iki berabere kaldın.
Evet, onlardan bir alacağım intikam var. İntikam soğuk yenen bir yemektir ama biz genellikle yemekleri sıcak tercih ediyoruz. <laughs> Yani intikam da olsa biz soğuk tercih ediyoruz abi yani.
<laughs> İntikam da olsa. Yani şu sürdürsene.
Bu sezonki ilk golünü atmış hele şükür.
<laughs> Adam oynatmıyor ki.
Oynasak da atamıyordu zaten. Bu maç açtı. Yani öylesine attı. Bana da onu nispet yaparak attı yani.
Sen niye Victor Pereira'ya benzemişsin?
Ama güzel olmamış bir şeklim. Arkadaşlar şuradan bakar mısınız bir?
Evet. Nasıl babuş?
Nasılım babuş?
Kapat.
Kapat. Konyaspor maçını simüle ediyoruz. Bu arkadaş kim?
Sen yapacağınızı <laughs>
Ne diyorsun? Yener miyiz?
simüle et.
Bence yeneriz ya.
Bence yenilirsin.
dört bir.
Yani bana da geçirirler şimdi Fenerbahçe.
Harbiden dört bir. O sezon bu sezon yani. O on senelik hasretiniz bitecek arkadaşlar.
Bence sen şu gruptan çıkmaya bak. La oğlum bunlar ne böyle Antwerp'te ne olmuş?
Sıfır puanla kapatmış be.
Gençler ayrı kapına baksaydın ya. Neyse sağ ol.
Videodan sonra bakalım. Ha, orayı şey yapmayalım.
Aynen öyle. Bence Mesut'un yerine bir Zayt'ı oynat.
Miyazaysı mı?
Aynen öyle.
Emin misin?
Evet.
Vardır bir bildiğin senin yine. Miyazaysı alalım ya.
Ee, Ferdi'yi de oynat bir maçta ilk olarak.
Pelkas'ı alalım mı?
Aynen.
Artı altı katıyor ve Pelkas seksen falan olur büyük ihtimal bu sezon sonunda.
Aynen.
Yani ben öyle tahmin ediyorum.
Ya artı seksen olmaz bence.
Yani seksene yaklaşır bu sezonun sonunda.
Tabii seksene yaklaşır.
Genç potansiyelli ya.
Evet evet. Şu antrenman çok kötü ya maça girişinden önce.
Ve yani UEFA Avrupa Ligi'nde son maçta üç gol atan Mergim Berisha hat-trick yapmış o zaman Konya maçında.
Bir Berisha efsane oyuncu.
Pardon yo.
Evet.
Evet evet Konya maçında hat-trick yapmış.
Evet. Son maçta değil sadece burası yani.
Evet anladım. Şu ambiyansı gösterelim çünkü Fenerbahçeli takipçilerimiz e, gülerek söylüyorum tabii yanlış anlaşılmasın. Bu ambiyansa çok hakim değiller.
Yok yok canım çok iyi de değil o kadar bence.
Gruptan çıkamadık ya, o yüzden dedim ben. Ondan dolayı ve maça Mergim Berisha'nın santrasıyla başlıyorlar. O maç bu maç diyerek gruptan yani bu maçımızı yenip grupta yerimizi sağlamlaştırıp çıkmayı düşünüyoruz. Yani bizim öyle bir düşüncemiz var. Kader izin verirse Mergim Berisha ve Ferdi ilk on bir, Miha Zajc on bir başlattık.
İnşallah.
Özil ve Pelkas'tan bir vazgeçme değil de bu maçlık bir hani onları görelim dedik. Nasıl bir etki gösterecek bize? Mendy. Bu arada iyi geliyorlar. Suarez, Mosaras güzel vurdu ama yukarı. Biraz daha avansaydın stadın dışına çıkabilirdi. Kim Min-jae, Nazım, İrfan Can Kahveci, Hernan Crespo.
Kahveci.
Crespo çok güzel ince bir bilek hareketiyle sıyrıldı. Crespo Zajc'ı görür. Zajc ortaya açar. Mergim Berisha.
Kaldığı yerden devam ediyor Mergim Berisha.
Yoksa yoksa ne Mesut Özil dönemi kapanacak mı?
O dönem bu dönem mi bilmiyoruz ama yani o maç bu maç olabilir.
Ya işte o dönem bu dönem o maç bu maç bırakın o maçı.
Ama güzel orta açtı ya.
Yani dediğim gibi işte ya.
Net açtı yani. Mergim Berisha iyi vurdu kafayı. Güzel. bir sıfır.
Güzel güzel. Yani
Ama e, bu maçı yenersek dokuz, Olympiakos dokuz puana sahip değil mi?
ya evet.
Evet. E, biz dört puanımız var değil mi? yediye çıkartacağız. Güzel.
Aynen öyle.
Ama ikinci olmuyoruz çünkü Antwerp'le maçı var.
İkinci oluyorsun.
Frankfurt'un, o da yenerse o bizden averaj anlamında önde ya.
Tamam ikinci oluyorsun her türlü. Ha, şey mi? Olympiakos mu birinci?
Evet, Olympiakos birinci.
Aa pardon.
Mergim Berisha.
Bir daha
Mergim Berisha çok iyi sıyrıldın be oğlum.
ha, son dönüşüm biraz kötü oldu.
Ah be. Yoruldu ama.
Yorulma değil son dönüşüm.
Başı döndü.
Evet. Hamile ya bu.
Test vermeye gidecek.
Başı döndü.
<laughs> Teste gidecek oradan. Gary Rodriguez. Süper Lig'den görmeye alıştığımız Gary Rodriguez herhalde iki sezonda parmak atmadığı <laughs> lig kalmadı.
Hmm,
Arabistan yallah. Afganistan ne?
Ananın abisi.
<laughs> Her yere gitti yani. Yunanistan. Mergim Berisha'nın vuruşu güzeldi ama
Sen bir şeyler söyledin. <laughs> Elimi böyle yaptın. <laughs> Elim sana girsin.
Osayi. Hadi vur oğlum. Ne olur vur.
Topa bile tenezzül etmiyor.
Harbiden etmedi. Crespo o. İrfan Can kötü vurdun solak. Bu arada İrfan Can'ın ligde attığı golü gördün mü? İzle ya.
Beşiktaş on yedi dört yenmiş bu arada.
Evet, onu da gördüm.
Bu sene lig kızışmaya başladı ha son zamanlara karşı.
Yani nasıl bir şey biliyor musun? Dört büyükler sonradan Arap atı gibi açıldılar. Tabii bunu Galatasaray katmıyoruz.
<laughs> Galatasaray ölü.
Ölü, evet, çok ölü. Hani Avrupa Ligi'nde güzel gitti ama
Ben anlamıyorum yani çok saçma ya.
evet aşırı derecede saçma ama oradaki en büyük olay ne biliyor musun? Oyuncuların maç seçmesi. Kendini göstermek için Avrupa arenasında daha farklı oynuyor. Bu yani ligimizin bilindik bir şeyi, anlatabiliyor muyum?
Evet. Çünkü niye orada gösterirse büyük takımlar görecek.
Evet tabii. Kimse Türkiye Süper Ligi'ni takip etmiyor.
Ne?
Yani çok fazla takip yok ama hani şu son zamanlarda tabii ki var. Ee, fark ettiysen çok iyi genç oyuncular yetiştirdik. Ee, ve hani buna mesela Elif Elmas örneğini vereceğim. Napoli'de çok iyi oynuyor. Ee, yani güzel bir kariyerde gidiyor. Makedondu değil mi Elif? Aynen, Makedonyalı.
Bilmiyorum o kadar mı?
Gol yiyeceğiz.
Gol yemeden sen.
Offside.
Çıkart.
Offside. Offside. Oo, Altay çok iyi aldım be oğlum.
Offside değil bu arada. Ne offside?
Ben offside diye şey yaptım, bıraktım yani.
Ver.
Mergin Berisha. Al oğlum. Bir sprint at.
Bitir direkt. Direkt bitir.
Mergin Berisha. Osayi koşuyor. Osayi alırsa. Ah be.
Bitirmeye oyna bak. Bu maçı yememen lazım.
Ben Osayi oradan güzel bir kafa vuruşu gerçekleştirir dedim. Zalai sen niye topa koşmuyorsun ki ne? Primin mi yatmadı bu ay? Oo, Mergin Berisha.
Bacını.
Aşırtacaktım ya.
Bacını. Başlık gibi isim var yemin ederim.
<laughs> Öyle deme adamın ismine ya.
Yani niye? Boş ver. İyisin.
Mosas.
Oy oy.
Fortunis. Kimmich. Çok güzel. Atilla Zalai. Al hadi oğlum Zalai. Crespo. Çok güzel gördüm. Miyaz, Miyazais bu arada Mesut'tan daha iyi.
Ne ben sana dedim.
Mergin Berisha.
Koş kaptan çünkü o.
Çok iyi. Çok iyi. Miyazais kaleci.
Güzel vurdu.
Güzel vurdu.
Güzel vurdu. Ama sol ayak olduğu için etkisini gösteremedi.
Sağ ayak vursaydı daha farklı olabilirdi. Bu arada önümüzdeki maçta da Miyazais'le oynayacağım. Yani potansiyeli var. Ee, Mes- Mesut bir de şöyle hani oyunda biliyor musun bilmiyorum ama e, genç oyuncuların overall'ı artarken yaşlı oyuncuların yani otuz yaş üstü de overall'lar düşüyor, biliyorsun değil mi bunu?
Genç yetenek bir defa. Evet, evet. Her sezonda düşüyor.
Evet, her sezonda düşüyor.
Yani prime dönemi bitti zaten oyuncuların.
Evet, bitiyor yani o dönem.
Yani şu an hmm, Neymar kaldı bir eski oyunculardan. Prime dönemini bozmayan. Hala doksan milyon euroya değeri var.
O da aslında eee, biraz şeye sanal ortama kendini çok şey yaptığı için futbol hayatını aslında öyle bitirdi.
Yani. Ama o halde bile olmasına rağmen şu an efsane ya.
Evet, tabii ki, tabii ki.
Ben Neymar'ı
Biliyor musun onun futbolu bırakıp yayıncılık şeyi var.
evet.
Ee,
Şimdi şöyle bir şey var. Ben Ronaldo'yu daha çok seviyorum Messi'den ama Neymar çok ayrı bir bence statüde.
Neymar'ın Santos dönemi çok farklı.
Evet.
Hani
yetmiş beş milyon euro değeri vardı o zamanlarda.
çok güzeldi o dönemde. Hatta Puşkaş'a seçilen bir golü var biliyor musun sen?
Ama zaten evet.
Gençken sanırım o on dokuz yaşında falandı o dönemde o golü attığında Puşkaş ödüllerine seçilen golü attığında e, yani o golü enfesti ya. Ben onu hatırlıyorum yani.
Zaten şu an otuz yaşında Neymar.
Nazım Nazım ortayı çok güzel açtın da dışa
Ama sana şunu söyleyeyim. Zaten Ne- Messi, Ronaldo bitmek üzere.
bittiler.
Ballon d'Or'u alabilecek listesinde şu an Neymar eğer devam ederse.
Ama Mbappe bir tık daha ama gerçi elendi. Şampiyonlar Ligi'nden elendiler.
Yani, yani artık orada bir şey çıkmaz. Zaten Dortmund hiçbir şey yerde sesi yok.
Ama e,
Dortmund harbi ne oldu?
Aslında pardon, gruptan çıkamamışlar değil mi onlar? Evet.
Ama Beşiktaş'ı falan yendiler.
Tam yendiler ama ee, şöyle bir durum var. Mergin Berisha çok güzel sıyrıldın oğlum. Güzel de gidiyorsun. Zayt'sa bir pas ver. Mia Zayt garantiye gitti.
Mükemmel.
Garantiye gitti bu golde. Bir asisti Mergin Berisha. Mergin Berisha o yaptı. O asisti de Mia Zayt'sa yaptı ve bir gol bir asistle oynuyorlar. iki sıfır. Gol gelir mi buradan?
Yemin ederim.
Neye gülüyorsun? Ferdi. Değişikliği yapayım bu arada.
Bence yapma. Bu takım, bence bu takım diğer takımdan daha iyi. Haberin olsun.
Ferdi çok iyi sıyrıldı.
Ciddiyim bu arada.
Oradan da iyi sıyrıldı. Ferdi vur ayağının içiyle. Nereye ama?
Bu takım daha iyi yani. Cidden söylüyorum. Bunu sadece
Ama iki oyuncu ekledik. Çok fazla ekleme yapmadık.
iki oyuncu değil.
Ve ben Nazım'dan vazgeçtim.
Üç oyuncu ekledim.
Kimi?
Rossi. Zayt.
Rossi oynatmıyorum ki ne? Osayi oynuyor.
Nasıl oynuyor? Osayi mi oynuyor?
Evet. Bu arada Rossi'yi alalım ya. Değil mi?
Niye Rossi'yi almadın ki?
Bilmiyorum. Osayi, Osayi de çok bekleneni vermedi ya. Rossi'yi oynatayım ya artık.
Osayi
Değil mi?
bence de Rossi yani Rossi hem gerçekte de iyi.
Evet.
Burada da iyi diye düşünüyorum.
Yok. Potansiyeli
Daha beraber abi. Çok iyi.
çok güzel. Bence iyi. Buradan beraberlik skoru gelirse onlardan.
Ver Zayt'ı.
Miaz Zayt çok iyi aldı. Miaz Zayt aşırtma vuruşu denedi. Kaleci ortayı aç. Ah be. Ah be.
<laughs> Ver hadi ver. Atamayacaksın zaten.
Atilla Zalay el var. Penaltı. Penaltı. O penaltı, bu <laughs> penaltı. Ha. Kim atacak? Mergin Berisha ile at ha.
Hayır, hayır, hayır.
Mergin Berisha ile at lütfen ya.
Hak ediyor. Üçüncü golü hak ediyor bence.
Atamazsan üçüncü golü hak ediyor mu? Git şuradan. Mergin Berisha ile atsaydın goldü. Yemin ederim goldü. Harbiden goldü ya.
üç sıfır yeniyorsun zaten. Niye alıyorsun?
iki sıfır.
Aa pardon. Nasıl iki sıfır abi ya? Vaclık.
Gördün mü sen pozisyonu?
Vaclığa bak sen.
Toki, yani topu
<laughs>
<laughs> topu ta- takip edemedim ya. Konuşamadım yani o şut nasıl çıktı?
Niye takip edemedim ben? Çok iyi.
Abi bu gol yiyeceğim bak. Böyle yapıyorsun sen, gol yemem için yaptığını biliyorum ben.
Gnabry.
Gnabry. Geri. Geri Rodriguez.
Bu vuruştan sonra oyundan alındı zaten.
<laughs> Oyunda. <laughs>
<laughs>
O vuruş bu vuruş dediler.
Gene vuruş bu vuruş.
Oo güzel.
Çalım atarak git Ferdi atar. Zor bir. Zor iki. Zor. Bu korneri kullanabilirsin.
Hayır yeter artık. O korner bu korner dedim, bize maçta korner kullandırmıyorsun. Hadi İrfan Can. İrfan Can hadi oğlum ya.
Vur Ferdi vurur o topu. Kim Min-jae vuramaz bence. İrfan Can.
Abi yine penaltı ama karışma geç. Bu penaltı bende.
Bence Zajc'la. Ya bence Zajc'la.
<laughs> Yapma. Abi ben Panenka atmaya çalıştım ya.
Eyvallah iki topu da bana attığın için de kaleci.
Yemin ederim dört sıfırlık maçı iki sıfır kay- kazandık yani, kaybettik diyecektim. Berabere kaldılar mı onlar? Bitti mi maç? O en büyük şey yani. Ona bakmam lazım.
iki bir yenmiş.
iki bir yenmiş abi. İkinci onlar ya.
Üçüncü de biziz.
Üçüncü de biziz.
Aynen öyle.
Dur bir saniye. O istatistik.
Puan durumuna bakacaksın. Puan durumuna. Şurada. E bas. E bas. Bir daha bas.
Merak ettim onu ya.
Bir daha bas. Aynen. Oo, ben sana derim bak Frank.
O Olympiakos'muş. Frankfurt almış götürmüş be.
Tamam. Aynen.
Güzel. Bu skor bize yaradı ama Antwerp'le oynuyoruz deplasmanda. Bunu kazanırsak netleştiririz. Frankfurt.
Frankfurt'u kesin yenmemiz lazım bu arada.
Hayır öyle bir durum değil. Biz zaten Olympiakos'la yapıyoruz. Şu maçı yener.
Bu Olympiakos mu Allah aşkına? <laughs>
Frankfurt'muş be. Neyse bir karışıklık oldu. Amblemler karıştı abi.
Ben zaten daha yeni şeyle yaptık. Olympiakos'la yaptık.
Neyse o. Ama benziyor birbirine. Birinde taç var, birinde kartal kanadı var. Vikinglerden. Arkadaşlar videomuz burada bitiyor. Umarım siz de izlerken bizim gibi oynadığımız gibi eğlenirsiniz. Ee, videolarımızı izleyip beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza halen abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. İyi seyirler diliyorum.
İyi seyirler diyorum arkadaşlar. Videomuzun oynatma listesini de Fenerbahçe kariyerini yani aşağı bırakıyorum. Oradan diğer bölümleri de izleyebilirsiniz. Hepinize iyi seyirler. Görüşmek üzere.